İdrak bir görme biçimi. İdrak ettiğiniz zaman görüyorsunuz. Ve bizim idrak pencerelerimiz yıllarca tanınmış cisimler, objeler üzerinden yürümüştür. Bizim için geçerli olan oyken şimdi onun arkasındakini görmekle ilgili tekrar hatırlamaya başladık. Yani seni hareket ettiren şey aslında hepimizin ortak olduğu şey. Yani sevgi denen o daha yüksek bir ışığın kapsayıcı, toparlayıcı ve doğrudan onu yaşayana anlatıcı bir enerji olduğuyla ilgili. Şimdi enerji dediğimiz zaman hafifletebiliyoruz belki. Çünkü enerji terimi yıpratılan bir hale geldi son dönemde. O kadar çok kullanılıyor ki gerçek değerini ortaya koyamıyoruz. Biz de onu ayırt edelim diye sevgi enerjisi yerine varoluşsal sentez diyoruz. Yani bizim neden var olduğumuzla ilgili bir ayırt edici özellik. Bu ayırt edici özellikte bir kere her şeyden ayırt etmek. Değerlerden, takdir edilmekten, yorumlamaktan, kıyaslamaktan, o zaman şimdiye kadar duygulardan öğrenmeye çalışmak, bunlar çelişki miydi?